Ankara Sıhhiye'de semt pazarındayız. Pazarda vatandaş da pazarcı esnafı da fiyatlardan şikayet ediyor. Vatandaş alamamaktan, pazarcılar satamamaktan şikayetçi. Pazarda fiyatlar şu şekilde. Domates on sekiz lira, biber otuz lira, kabak yirmi beş lira, patlıcansa otuz liradan satılıyor. Doldurabildiniz mi poşetleri?
Çok güzel dolduruyoruz maşallah. Her şey ateş pahası arkadaş.
Ne kadar harcadınız?
Şu ana kadar yüz elli iki yüz harcadık, işte aldığımız bu.
Ne aldınız efendim?
Balık, hurma, mandalin.
Bu kadar.
Öğlene kadar devam edeceğiz böyle son nefesimize kadar.
Efendim peki elektrik, doğalgaz faturaları geldi mi?
O da şu an cebimizde altı yüz otuz milyon lira doğalgaz. Elektrik iki yüzden aşağı gelmiyor. yüz lira geliyordu, iki yüze çıktı. Hepsi ikiye katladı yani.
Efendim geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyoruz sayılmaz da geçiniyoruz diyelim yani. Şu an son nefeslerimizi alıyoruz yani.
Sadece iki tane bir şey alabildim bak.
Ne aldınız efendim?
Sadece yarım kilo üzüm, yarım kilo da kayısı aldım.
Ne kadar para harcadınız?
elli lira. elli lira gitti yani, iki tane bir şey elli lira. E, vallahi nasıl geçim olacak bilmiyoruz.
Paranın değeri kalmadı ki hanım. Çaput ettiler.
Bu zor durumda, çok zor durumdayız.
Ama memleketi güllük gülistanlık gösteriyorlar. Helal olsun.
Rüzgarı hissediyorsunuz. Ankara şu an soğuk, en soğuk günlerini yaşıyor yılın. Doğalgaz faturanız ne kadar geldi?
O dört yüz lira. dört yüz lira, iki kişiyiz, dört yüz lira geldi. Elektrik yüz elli lira geldi, su da doksan lira geldi.
Ciddi maliyetler bunlar. Geçinebiliyor musunuz?
Ama geçinebiliyoruz değil mi? İşte elli lirayla yüz lirayla pazara gidiyoruz, anca geçiniyoruz. Bak Dikmen'den Hacettepe'ye yürüyoruz yol parası vermeyek diye.
Doktora gidiyoruz muayeneye diş için.
Düşün yani.
Hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Ben yirmi beş yıldır bu pazara gelir giderim. Yani yirmi beş yıldan da belki de fazla. Burada iki yüz elli üç yüz tane tezgah açılırdı. Şimdi bir parmakla sayarsınız. yirmiyi geçmez.
Doldurabildiniz mi poşeti?
Yok hocam, yok. Ben öğrenci de okutuyorum, tamam mı? Geçinmek o kadar zor ki artık.
Ne kadar tuttu efendim?
Ben yemeği bıraktım hocam. Çocuk tadı tatsın diye alıyorum artık. Yani ben yemek için almıyorum kendime. Çocuk tadı, tadabilsin diye alıyorum. Bir kilo mandalina alabildim. Bir kilo armut alabildim. Bir tane de tek nar.
Nar.
Tek nar.
Bir adet nar mı aldın?
Bir adet nar. Bak tek nar. Bak hocam, kamera yok, başka nar yani. Tek nar aldım. Tamam. Benim babam kasayla getirdi eve narları. Şimdi tek nar alabiliyoruz. Daha da başka bir açıklamaya gerek yok diyorum ya. iki yüz elli tezgahtan bugün parmakla sayabiliyorsan yirmi tane yirmi iki tane kaldı diye daha bir şey açıklamaya gerek yok. yüzde seksen esnaf kaybı var. Yani müşteri kaybını bırakın, esnaf kaybı var şurada. iki yüz elli tezgahın yerine parmakla sayılan yirmi yirmi iki tane tezgah var burada. Matematiğe gerek yok başka. Sabah altıda açılırdı burada tezgahlar. Şimdi dokuz buçukta geldiğin zaman daha tezgah açılmamıştı. Tezgaha yeni yeni geliyorlar çünkü müşteri yok sabahın köründe. Eskiden sabah altıda burada millet domates almak için, salatalık almak, alıp kahvaltı yapmaya gidiyordu. dokuza kadar ateş yakarlardı burada.
Evet.
Fiyatlar güzel. Mandalin beş lira, portakal beş lira. Sadece sebze pahalı.
Vatandaş alabiliyor mu?
Alıyor.
Bu arkadaşa bakmayın. Bu arkadaş yalan söylüyor. Şu anda alım gücü gerçekten yok. Arkadaşımız az önce dedi ya her şey ucuz. Portakal beş lira, mandalina beş lira diye. Bu ürünler ikinci ürünü var, bir de birinci ürünleri var. Şimdi tamam bu arkadaş doğru söylüyor. Bu beş lira mandalina, bu mandalina yenmez. Köpek için malı getirin buradan millete <laughs> satmaya çalışıyor. Bu gerçekten yanlış. Patlıcan otuz beş milyon şu anda. Kabak yirmi milyon. Salatalık yirmi milyon. Çeri domates on beş milyon. Domates on beş milyon. Müşteri Nasıl alsın abi? Alım gücü yok.
Çeyrek altın bin üç yüz lira. Senin düğününde kaç çeyrek takıldı? Şimdi bir insan evlendiğinde düğününe kaç tane çeyrek gidiyor? Yani elini vicdanına koyacaksın. Diyeceksin benim düğünüme gelenlerin otuz beş kişisi çeyrek taktı. Şimdi düğüne giden üç kişi çeyrek takıyorsa millet böyle bakıyor ya. İnsanların evi de mi olmasın, arabası da mı olmasın, telefonu da mı olmasın? Benim telefonum var ama üç yüz lira da borcum var. Temsilim beni temsil ediyor. Temsilimde tasarruf edemem ben. En baştaki etmediğine göre ben niye edeyim? Herkeste telefon varsa temsil tasarruf oluyor, öyle bir şey yani.